Merhaba arkadaşlar, sıfır bilgiyle bu şekilde bir tuvalet yapıyorum part 1. Evet, şimdi burada ne yapacağımı hesaplıyorum. Kaç tane pirket gidecek. Şimdi harcı yaptım. El arabasında daha pratik olsun diye. Şimdi burada onu döküyorum. Düzgün bir şekilde. İlk sıra önemli. İlk sırayı hizalı yaptım. Bir ip yardımıyla ölçtüm. Daha sonra köşeler çapraz olacak şekilde yaptım. Çok güneş olduğu için bir ara verdim. O esnada bir suladım. İyi olur dediler. Şimdi kırıp böyle boşlukları dolduruyorum. Evet. Bu hale getirdim arkadaşlar. Son sırayı şimdi üzerine koyacağım. Köşeler çapraz olacak şekilde yaptım. Daha sağlam olsun diye. Son pirketi de koydum. Şimdilik bu şekilde maliyetleri bu kısma yazdım arkadaşlar. Part 2'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.